Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size flash modunu tanıtacağım. Bu video için gerçekten çok uğraştım arkadaşlar. Yani bir like atmaktan gerçekten esirgemezseniz gerçekten çok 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 sevinirim arkadaşlar. Gerçekten yani görüntülenmelere falan bakıyorum. Böyle 18-19 ama şeye bakıyorum böyle yani 3-4 tane. Onlar da yani o arkadaşlarımıza gerçekten sağ olsunlar. Arkadaşlar ben bu videolara gerçekten çok emek veriyorum. Yani like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu flash'ın şimdi giydiğimiz kafası bize can olarak tam 15'lik can veriyor. Arkadaşlar zırhı da bu zırhı da bize kalkanla sarı yani golden elmanın emiş şeyini veriyor arkadaşlar. Bu emiş yani bunlar da 15 olmak üzere arkadaşlar. Pantolonu da bize tavşan zıplayışı veriyor. Bu tavşan zıplayışı da 15 blok arkadaşlar. Ve bu ayakkabısı da bize 15 milim hız veriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde gerçekten de tam flash hızı gibi bir şey oluyor. Yani tam ne fazla ne de aza kaçmışlar arkadaşlar. Tam yani tam mod ve tam şey arkadaşlar. Canınız da gitmiyor yani zombilerin falan da vuruşudur. Böyle hiç canınız gitmiyor. Dağlardan atlayın falan. Yani gerçekten hiç de canınız gitmiyor arkadaşlar.